Adrian Kunuk. Pası güzel yere. Arif ceza sahasında vuruşunu yapıyor. Rüştü'den sekti. Uzaklaştırıyor İlker'le Fenerbahçe. Halil İbrahim. Okocha. Bekir. Ümit. Evren. Kemalettin. Uche. Kemalettin. Ümit kaptı. Ümit. Gol tehlikesi. Ümit vuruşunu yapıyor. Rüştü ve korner. Galatasaray aradaki farkı ikiye indirebilmek için büyük bir şans yakaladı. İşte az önce Arif'le gelişen atak. Rüştü ve İlker birlikte uzaklaştırdılar tehlikeyi. Ve işte şimdi de Ümit. Onun vuruşu Rüştü ve korner.
Galatasaray'ın aynı pozisyonu gol oldu. Aynı pozisyon attı.
Aynı pozisyonu gol oldu hocam.
Saffet'in golüne çok benziyor. Ona bu pozisyonda belki de takımının dördüncü gol yemesine engel olan futbolcu Boliç, ama daha öncesinde Muhittin Boşat'ın çalan düdüğü, serbest vuruş. Bu arada Arif ve Boliç arasında görmek istemediğimiz sahneler yaşanıyor. Ümit de girdi. Bir anda tansiyon yükseldi. Kaptan Rüştü geliyor, arkadaşlarını sakinleştirmeye çalışıyor. Olmaması gereken şeyler. Ezeli rekabet. Tansiyon çok yüksek ama Galatasaray ve Fenerbahçe Türk futbolunun iki devi. Evet, olaylar şimdi yatıştı. Serbest vuruş kullandı Galatasaraylılar ama Muhittin Boşat ben henüz işaretimi vermedim diyor. Tekrar ettirecek serbest vuruşu. İşte Boliç ve Arif arasında başlayan itişme ve sonrasında da gelişen olaylar.
Erman hocam, karşı tribünün yan hakeminde bir problem var gibi geliyor.
Evet, Ercan Durna maçın hakemi Muhittin Boşat'ın
Kafasını gösteriyor. Tedavi olacak herhalde,
yanına
Bir darbe aldı
yarıldı kafası.
geldi.
galiba.
Maç durmuş vaziyette. Tribünlerden atılan bazı cisimler sonrasında Ercan Durna bir sakatlık geçiriyor.
Yardımcı hakemlerin kaderi işte. Onlar daha yakınlar tribünlere.
Zannediyorum devam edecek Erman hocam.
Eder.
Evet, İlhami Kaplan'la görüşüyor.
Anons yaptıracak hakem. Bir de tedavi olması lazım. Kafasında kan var.
Zannediyorum kan var hocam.
Evet. Yani burada ben anlamadığım bir olay var şimdi. Yani hakemlerin suçu ne onu anlayamıyorum. Yani hakemlere niye var?
Sayın hocam, sana %100 katılıyorum yani. Yan hakemin de bir pozisyona bir şeyi yok yani, maça oyuna etkisi de yok.
Ne suçu var yani, ne var? Olabilir, hata da yapabilir ki onu da yapmadılar. Öyle bir şey de yok.
Evet, o da yok.
Yani niye atılır ki?
Gereksiz şeyler hocam bunlar.
Yani hiç gerek yok buna.
Rüştü.
Hocam çok erken değil mi bunlar?
Çok erken. Bir antrenörün, bir teknik adamın yani 2-3 ayda bir şey yapması çok zor bir olay.
Bir pas hatası. Evet. Dördüncü gol. Galatasaray 0, Fenerbahçe 4. Savunmada bir hata daha. Boliç kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü kaydediyor. Maçta 82. dakika.
Boliç'in attığı iki golde de pası kendi arkadaşlarından değil, rakipten alarak attı.
Evet, Galatasaraylı Vedat'tan alarak gitti hocam.
Evet.
Yine Vedat'ın kaptırmış olduğu bir top.
Hiç kimsenin beklemediği anlarda, bizim de beklemediğimiz anlarda Boliç 2 gol kaydetti.
Yine kalede gol görüyor.
Altay maçında 4 golü vardı. Daha önceden de bir golü vardı Samsunspor maçında ve gol sayısını 7'ye çıkartıyor. İşte tekrar geliyor görüntüye. Boliç hiç beklenmedik bir anda yine topu önünde buldu. Ettiğinin fazla bir şey yok. Ve top dördüncü kez Galatasaray ağlarına gidiyor. Bu arada Arif ceza sahası içinde. Bakıyorum Muhittin Boşat'a köşe vuruşunu işaret ediyor. İşte tekrar tekrar geliyor görüntüye. Savunmada Vedat'ın yine bir büyük hatası ve topun ağlara gidişi.
İlk
Hayrettin rakibinin açısını daraltabilmek için ileriye çıktı. Boliç'in ilk golüne benzer bir gol. Fenerbahçe 4-0 önde.
Ama tabii burada sorun Boliç'i Galatasaray'dan uzaklaştıranlarda da değil mi Tanju seneler evvel?
mutlak surette.
Evren'in sert vuruşu savunmada Tayfun'a çarptı.
Bir futbolcu bu kadar kolay uzaklaştırılmamalı.
Hayır.
Böyle futbolcu kırılmamalı.
O genç yaşta.
Kale vuruşu diyor Muhittin Boşat. İşte Evren az önce hakeme itiraz etti ve pozisyon bir kez daha geliyor görüntüye. Vedat Saffet'e çarpan top bir anda Boliç'in koşu yolunda kaldı. Boliç affetmiyor maçın 82. dakikasında. Galatasaray 0, Fenerbahçe 4. Van Gogel, Kemalettin, İlker'in ortası. Vedat, Hayrettin.
Hocam yine libero yok. Erman hocam.
Yok, evet.
Galatasaray defansı bugün inanılmaz hatalar yapıyor. Çok gereksiz toplar kaldırıyor. Kaptırıyor. Çok geç değil mi hocam?
Hayır.
Erman hocam.
Şimdi bu sistem şu. Avantaja bırakıyorsun. Eğer top rakibe öbür tarafa geçerse dönüyorsun tekrar. Bu yeni sistem, evet.
Yeni bir sistem herhalde. Tamam hocam.
Serbest vuruş Galatasaray'ın. Arif, Ümit topun gerisindeki futbolcular.
Bunu bu sene kurallara soktular. Avantajı biraz bekliyorsun. Eğer arkadaşına gitmezse, terse giderse tekrar dönüp veriyorsun.
Arif kullanacak. Arif sert vuruş Rüştü. Arif çok sert bir şut gönderdi kaleye. Rüştü iyi bloke ediyor. Yok. Boliç. Halil İbrahim indirme yaptı. Boliç sıyrıldı. Şimdi Halil İbrahim ortasını yapıyor. Yerden bir orta bu. Karşılayan futbolcu Bülent.
Halil İbrahim. Kemalettin. Ümit. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Son 4 dakika. Saffet'in olduğu bölgeye doğru. Fenerbahçe hata devam ediyor. Bülent'le. Van Gobel. Boşa çıkan bir arkadaşını aradı. Kendisi gidiyor. Kemalettin ayak koydu. Bülent. Saffet. Saffet sıyrılırsa tehlike. Vedat. Saffet yerde kalıyor. Ve evet. Sarı kart Vedat'a. Maçta 86. dakika.
Sahanın öbür tarafında bir şeyler oluyor.
Evet, bu arada yine tansiyon bir anda yükseldi. Futbolcular arasında orta yuvarlığa yakın yerde Hayrettin arkadaşlarını sakinleştiriyor. Ve Lazzaroni az sonra iki oyuncu değişikliği birden yapacak. Tuncay ve Kostadinov oyuna girecek sevgili izleyiciler. Bu da oyunun temposunu ilk yarıya göre çok ama çok düşürdü. Muhittin Boşat oyuncu değişikliklerinin gerçekleşmesini istiyor. Çıkan futbolcular Boliç ve Okocha. Oyuna giren futbolcular Tuncay ve Kostadinov olacak az sonra. Evet, Okocha alkışlarla oyun alanının dışında. Tuncay oyuna giriyor. Şimdi de Boliç'in gelmesini bekliyoruz. Bu Tayfun. Kemalettin. Kostadinov offside. Düdük çaldıktan sonra Kostadinov topa vurunca Muhittin Boşat kendisini uyardı. Fatih Terim geliyor görüntüye. Evren. Ümit. Okan. Okan. Okan Halil İbrahim'den sıyrılma mücadelesinde şimdi Hök karşıladı. Ümit. Galatasaray en azından bir gol diyor. Okocha ve Boliç'in kaydettiği ikinci yarıda da 82. dakikada Boliç 4. golü attı. Ve Fenerbahçe Galatasaray'ı işte 4-0 mağlup ediyor sevgili izleyiciler. Goller Saffet, Okocha, Boliç. Boliç, 2 gol Boliç'ten. İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda maçın skoru Galatasaray 0, Fenerbahçe 4.